Artisan Podcast.
Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji turuyla karşınızdayım. Bu arada biliyorsunuz Nuvem isimli bir teknoloji dergimiz var. Ona hem mailingine üye olabilirsiniz ve ücretsiz olarak her gün mailler mailinize gelebilir. Ya da LinkedIn'den bültenleri bulabilirsiniz. WhatsApp'a üye olarak orada WhatsApp'ta bir alan var, Channels isimli. Her gün oraya da düşüyor dilerseniz. Hepsine ya da birine de sadece üye olabilirsiniz. Bütün sosyal medya hesaplarımız da aktif. Her gün muhakkak öne çıkan on haberi, teknoloji haberini sizinle paylaşıyoruz. İlk önce onu söylemiş olayım. Gelelim şimdi bu birkaç gündür konuşulan en çok konulara. Yine çok yoğun bir program var. Özellikle bilim dünyasında da çok fazla gelişme oluyor. Onları da sanki bir gün ayrı mı derlesem diye düşünüyorum. Şimdi ama bir tane çok ilgi çekici bir konu var. dört bin yıl önce yaşamış olan mamutlar, yani bu filgillerden olan mamutlar normalde dört buçuk metre boyunda sekiz ton ağırlığına vardığı söyleniyor. Hatta işte Ice Age'den tanıyoruz kendilerini. Bu mamutları geri getirebilir belki bir araştırma laboratuvarı diyelim. Bunu daha önce konuşmuştuk ama şimdi tekrardan bir haberle gündeme geldiler. Özellikle Jurassic Park günlerinin tekrardan geri geldiğini düşünsenize. Tabii böyle söyleyince şimdi özellikle biyolojik olarak ve ekolojik olarak bir neslimiz tükenecek dediği zaman aman ne olacak, yapay zekayla, laboratuvarlarla bunu çözeriz zaten diye de düşünmemek lazım. Var olanları korumamız lazım. Var olmayanları da ne yapacağız? Yani bu, bu aslında var olmayanları şimdi tekrardan geri getireceğiz anlamında değil belki ama yapılabilirlik anlamında ya da ihtiyaç duyulduğu anlamda, insana da yine yararlı olabilecek anlamda kullanılabilecek bir teknoloji olarak öne çıkıyor. Steven Spielberg'ün doksan üç klasiği Jurassic Park yeniden günümüzde gerçekleşiyor gibi düşünebiliriz bunu. Tabii beklediğimiz şekilde değil. Şimdi biyoteknoloji girişimi var. İsmi Colossal Bioscience. Bu şirket iki bin yirmi bir yılında Amerika'da kurulmuş. Genetik mühendislik üzerine çalışıyorlar ve yeniden üretme teknolojilerini, işte yeniden hayata getirme teknolojilerini üzerine çalışıyorlar. Özellikle biyolojide ve yeni bir fonlama aldılar. iki yüz milyon dolar topladılar. Sadece mamutları değil, Tazmanya canavarı diye bildiğimiz Tazmanya kaplanı ya da dodo kuşu gibi uzun süredir kayıp olan türlerin soyunu tekrardan yeniden geri getirebileceğine dair, tükenen soyları geri getirebileceğine dair bir araştırma laboratuvarı diyebiliriz. Biyolojinin en büyük zorluklarından birinin üstesinden gelmeye çalışıyor aslında. Özellikle yapay zekaya dayalı bir hesaplamalı biyoloji ile çalışıyorlar ve genetik mühendisliğiyle bunu birleştiriyorlar. Özellikle antik genomları kullanarak bunları şu anda yaşayan türlere nasıl bir yol haritası ile gidebiliriz? Bu antik genomları tekrardan yaşayan türlere nasıl benzetebiliriz? Tekrar nasıl hayata geçirebiliriz? Biraz ona bakıyorlar Gelişmiş CRISPR teknolojisini kullanıyorlar ve mamutların genomunu çoktan bu arada dizdiler. Şimdi de Asya fillerini mamut genleriyle donatıyorlar, birleştiriyorlar ve daha soğuk iklimlere uyum sağlamaları için onları değiştirmeye planlıyorlar. Yani sadece var olan eskiyi geri getirmek değil, bir de eskiyle şimdikileri bir de birleştiriyorlar. Tuhaf türlerin ortaya çıkmasını da tabii ki bu sağlayabilir. Yani iki uçlu bir bıçak gibi düşünebiliriz bunu. Bir tarafını iyilik ya da işte salata yapmak için ya da kötülük için kullanabiliriz. Mesela böyle bir sırtlan gibi bir hayvan var. beş bin sene evvel yaşamış. Onu mesela şimdi genomunu başarıyla onu da haritaladılar ve canlı D N A bile elde ettiler. Dolayısıyla şimdi klonlama çalışmaları başlayacak. Fakat canlı bir Tazmanya kaplanını geri getirmekten de hala uzak olduklarını söylüyorlar. Kuşa baktığımız zaman o dodo kuşunun genomunu da resmi olarak dosyalamışlar. Şu anda bilim insanları kuşu hayata döndürmek için gereken temel özellikleri hatta tespit etmişler. Şimdi güvercin D N A'sını dodo özellikleriyle modifiye etmek istiyorlar. Yani yaptıkları şeyler aslında var olan, şu anda ona benzeyen ya da o canlının soyundan olan bir canlının genini alıp daha sonra bu eski canlının geniyle değiştirerek o canlıyı üretiyorlar diyebiliriz aslında. Bu peki neden önemli? Bir yandan var olmayan ama belki gereksinim duyduğumuz canlıları geri getirmek için. Bir de bu bilimsel araştırmalar daha sonra işte gen değişimi için, hastalıkları önlemek için de yine aynı şekilde farklı amaçlarla da yine kullanılabilir. Yani sağlıklı birinin geni alınarak sağlıksız birinin geniyle işte bakıldığında o değiştirilerek işte sağlıklı bir gene de ayrıca dönüşebilir. Bilmiyorum bu size nasıl geliyor? Heyecan verici geliyor mu? Uzakta mı geliyor? Bana çok heyecan verici geldiğini söyleyebilirim. Böyle bambaşka bir döneme girmişiz gibi hissediyorum açıkçası. Şimdi Google Gemini'den bir ilk var. O da şöyle ki Google Gemini şu ana kadar pek mümkün olmayan yeni bir konu üzerine çalışmaya başladı ve bunu da başardı. Birden fazla görsel akışı gerçek zamanlı olarak ve eş zamanlı izleyebiliyor ve işleyebiliyor. Sadece mesela canlı video akışlarını izlemekle kalmıyor. Aynı zamanda statik görüntüleri de yine eş zamanlı olarak analiz edip izleyebiliyor. Ve bunu da tanıtırken deneysel bir uygulamada bu arada ortaya çıktı. AnyChat isimli, hani Google'ın böyle amiral platformlarında değil de AnyChat isimli deneysel bir uygulamada bu ortaya çıktı. Bu aslında beklenmedik bir sıçrama diyebiliriz. Çünkü bir görseli işleyebiliyordu ve izleyebiliyordu. Şimdi ise birden çok görseli işleyip izleyebilecek. Dolayısıyla yapay zekanın bu karmaşık, çok modlu oluşunun da yetenekleri iyice sınırları zorlanmış olacak. Bu anlamda önemli bir adım. Yapay zeka platformları yıllardır böyle canlı video akışlarını ya da statik fotoğrafları yönetmekle sınırlıydı ama bir tanesini ya o ya onu yapabiliyordu. Şimdi hiçbir zaman ikisini aynı anda yönetemiyordu. Fakat AnyChat'le bu engel şimdi aşıldı. Dolayısıyla bu anlamda AnyChat'e baktığımız zaman artık yapay zeka hem canlı video akışımızı hem de paylaşmak istediğimiz görüntüleri işlerken onlarla böyle gerçek bir sohbet yapabilmemizi sağlayacak. Hani Gemini bu anlamda yine atağa geçmiş gibi gözüküyor. Onu söyleyelim.
LinkedIn'le ilgili iki tane yeni yapay zeka özelliği eklenecek. Eğer LinkedIn'i aktif olarak kullanıyorsanız, hem başvuru yapmak ya da size başvurulması istediğiniz bir iş sahibiyseniz iki tane özellik olacak. Bundan sonra mesela işletmelerin mükemmel uyumu bulmaları için C V böyle dağlarının taramasına yardımcı olan bir yapay zeka ajanı sunuyorlar. Bir de kullanıcıları başvurmaya değer işlerle matchleyecek, yani birleştirecek uyumlu olanları Jobs Match isimli bir aracı olacak. Onu da söylemiş olalım. Tamamen otonom sürüş tekniklerini Türkiye'de de çalışan iyi şirketler var. Kendilerini de yakında inşallah tanıtma fırsatı bulacağım. Amerika'da da aynı şekilde, Çin'de geliştiriliyor. Bir de AIDA isimli Milano'daki bir üniversiteden, bir araştırma grubundan, Politecnico Milano'dan bir grup özellikle AIDA isimli verdikleri bir yapay zeka otonom sürüş projesi üzerine çalışıyorlar. Gelecekteki tabii ki mobilitenin otonom olması için çalışıyorlar. Bu anlamda da Maserati ile çalıştılar ve bir konsept üzerine özellikle iki spor arabaları otonom şekilde sürüldü. Bir tanesi kupe, bir tanesi de üstü açılanlardan ve bu otonom robot sürücüyle diyelim iki yüz seksen dört kilometre saatte hıza ulaştı İtalya'da Kasım ayında. Böylelikle aslında gelecekteki otonom sürüş için bir adım atmış oldular. Özellikle dört alana odaklandıklarını söylüyorlar. Hızlı sürüş ve bir yandan işte yarışabilme, tabii ki şehir hayatı ve ticari araçlar ve ticari amaçlar için de bu projeyi yaptıklarını söylüyorlar. Sadece şunu da unutmamak lazım, yani dünyanın farklı bölgelerinde, özellikle Avrupa'da da yine bu otonom sürüş için çalışan farklı şirketler var. Maserati ile böyle bir deneme yapmış olmaları da gerçekten kendileri hakkında şu anda bizi konuşturdukları gibi bir yandan konuşturabiliyorlar. Gelecek ayda Florida'da Cape Canaveral'de de yine yeni bir rekor kırmaya çalışacaklarmış. Microsoft'un da çığır açan yeni bir yapay zeka modeli var. Şimdiki yapay zeka modelleri artık biraz daha gerçek dünyayla entegre olmaya başladı. Onun altını çizebiliriz aslında. Microsoft istenen özelliklere sahip ve tamamen yeni malzemelerden oluşan, ayrıca gerçek dünyada da davranışları simüle edebilen iki üretken yapay zeka modeli tanıttı. Bir tanesi MatterGen, bir tanesi de MatterSim. Özellikle yeni malzemeler üretmek veya simüle etmek için gerçek dünyayı bu yapay zekaları tanıttılar. MatterGen üç boyutlu malzeme yapıları tasarlamak için gelişmiş bir algoritma sunuyor. Özellikle yapay zeka görüntü oluşturucularına benzer şekilde çalışıyor. Fakat bilim ve teknoloji için yeni malzemeler oluşturmaya olanak tanıyor diyebiliriz. MatterSim ise mutlak sıfırdan beş bin Kelvin'e kadar sıcaklıklar ve on milyon atmosfere kadar basınçlar gibi aşırı koşulları simüle ederek bu malzemeleri test ediyorlar. Özellikle bilim insanlarının geçmişte kullandığı yavaş ve maliyetli deneme yanılma yöntemlerine bakıldığı zaman bunlar şimdi daha verimli güneş pilleri ve daha iyi karbondioksit geri dönüşümü gibi belirli ihtiyaçlar için malzeme oluşturmasına açıkçası olanak tanıyacak. Araştırmacılarla birlikte çalışıyor MatterGen ve yeni bir malzemeyi başarıyla önerdiler. T A C R iki O altı isimli ve öngörülen özelliklerinin yüzde sekseni de gerçek dünya sonuçlarıyla eşleşmiş. Yani önce yapay zeka ortamında malzemeyi üretiyorlar, daha sonra da gerçek dünyada da onu test ediyorlar. Özellikle Microsoft MatterGen'in kaynak kodunu M I T lisansı altında yayınladı. Oradaki araştırma ve geliştiriciler için de ayrıca eğitim ve ince ayar verileriyle birlikte yayınlanmış. Neden önemli olduğuna gelmeden önce biraz daha detaylarını verecek olursak, modele baktığım zaman periyodik tablo boyunca eş zamanlı olarak atom türleri, koordinatlar, kristal yapılar üretebilen bir difüzyon modeli mimarisi kullanıyor. Önceki yaklaşımlara göre iki kat daha etkili bir şekilde kararlı malzemeler üretebiliyor ve optimum enerji durumlarına on kat daha yakın. MatterSim'e baktığımızda ise üretilen yapıların doğrulanmasına yardımcı olan bir malzeme keşfi sunuyor aslında. Malzeme keşfine yönelik geleneksel böyle deneme yanılma yöntemine baktığımız zaman hem yavaş hem de pahalı. MatterGen istenen özelliklere sahip uygun adayları doğrudan üretiyor ve temiz enerji, bilgi işlem, diğer kritik teknolojiler gibi sektörler içinde gelişmiş malzemelerin geliştirilmesini önemli ölçüde ayrıca hızlandırabiliyor. Microsoft Research'a baktığımız zaman belirli özelliklere sahip yeni malzemeler üretebilen bir yapay zeka modeli sunuyor aslında MatterGen'le ve bilim insanları yeni malzemeleri keşfedebilecek ve tasarlayabilecekler. Bu açıkçası büyük bir değişime de işaret. Özellikle etrafımızda gördüğümüz her türlü malzeme ve maddenin yeniden dünya ile uyumlu, işte karbon nötr ya da karbon sıfır şekilde üretebilmesini sağlayacak. Belli derecedeki işte iklim değişikliğiyle belki daha fazla işte sıcaklık artacağı için onlara uyumlu teknolojiler, özellikle uzay alanında da yine ona uyumlu teknoloji ve maddeler de bununla beraber geliştirilebilir. Yapay zekayı Nijerya'da kullandılar ve orada özellikle öğrenmeyi çok fazla arttırdığı ortaya çıktı. Nasıl? Şimdi bir grup Nijeryalı öğrenci iki yıllık bilgiyi sadece altı haftada öğrenebilmişler. Öyle ki daha iyi performans göstermelerine yardımcı olansa G P T dört olmuş. Burada da özellikle OpenAI ile bir işbirliği ya da işte farklı yapay zekalarla eğitimcilerin bir işbirliği yapabileceği aslında gözler önüne serilmiş oluyor. Özellikle daha az gelişmiş yerlerde ya da gelişmeye ihtiyaç duyan, eğitime ihtiyaç duyan yerlerde. Öğrenciler özellikle eğitim kaynakları sınırlı olduğu için burada Dünya Bankası bir pilot program oluşturuyor ve şimdiye kadar bakıldığı zaman elde edilen verilerin de umut verici olduğunu söylüyorlar. Özellikle yapay zekayı bir çalışma arkadaşı olarak kullanıyorlar ve yaygın olarak kullanılan diğer çalışma prensiplerinden yüzde seksen daha etkili olduğunu görüyorlar. Daha da önemlisi katılımcılar pilot uygulama sona erdikten sonra yapılan yıl sonu sınavlarında daha iyi puanlar almışlar. Bu da öğrencilerin ilk etapta yapay zekayı nasıl kullanacaklarını öğrendiklerini, aylar sonra da özel ders yardımıyla yapay zekaya başvurmaya devam edebileceklerini de aslında gösteriyor. Bu Dünya Bankası destekli pilot uygulama öncelikle İngilizce dil becerilerine odaklanıyor. Okul sonrası bir ortamda öğretmen rehberliğiyle Yapay zeka eğitimini birleştirmişler ve öğrenciler İngilizce yapay zeka okuryazarlığı, dijital becerilerde akranlarından önemli ölçüde daha iyi performans göstermişler. Bu da tabii ki de normal okul sınavlarında çok daha iyi sonuçlar almalarını sağlamış. Hem İngilizce hem de yapay zeka okuryazarlığı öğrenmişler. Özellikle geride kalan kızlar için büyük gelişmeler göstermiş. Yapay zeka derslerinin eğitimdeki cinsiyet uçurumlarını kapatmaya da yardımcı olabileceği ayrıca bu programla düşünülüyor. Katılım sağlanan her ek oturumla birlikte bu arada programın etkisi artmış. Yani her ek çalışma saatinde G P T dört ile yapay zeka ile olan oturumda etki artmış. Daha uzun programların daha büyük faydalar sağlayabileceğinin de tabii ki göstergesi. Özellikle gelişmekte olan bir ülkede gerçek dünyadaki önemli etkileri gösteren aslında ilk titiz büyük çalışma olduğunu söyleyebiliriz bunu. Yapay zekayı öğretmenlerin yerine geçirmek için değil de onları tamamlayıcı bir unsur olarak kullanmanın verimli olduğu görünüyor aslında. Özellikle yapay zeka eğitiminin öğretmen açığı bölgelerde de küresel öğrenme krizini çözmeye yardımcı olacağını da söyleyebiliriz. Yani yapay zekayı böyle okul sonrası öğretmen olarak kullanmak ve sadece altı haftada iki yıllık geleneksel eğitime eşdeğer öğrenme kazanımları elde ediyor olması bu Nijerya'daki öğrencilerin gerçekten çok umut verici olduğunu söyleyebiliriz. Bu hepimiz için geçerli. Demek ki öğretmenlere ek olarak bir de yapay zekayı bir destekleyici olarak kullanıldığı zaman demek ki öğrenmenin kapıları çok daha fazla açılmış ve çok daha kısa sürede de yapılıyor olacak diyorum ve bugünlük teknoloji turumuzun da sonuna geliyoruz. Bir sonrakinde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Teknolojiyle kalın.
Artisan Podcast.